Üç. Başla.
Hadi belki hip hop yap.
Tamam.
Hadi.
Abi karıştırırım ve bir tane.
Ha?
Bir elimi bırakıyorum ben.
Nasıl?
Ve hep bir elimi bırakıyorum, duruyorum.
Nasıl yapıyorsun onu?
Bak dur. Bak ben sana göstereyim. Dur. Sen bunu bilmiyorsun.
Nasıl bilmiyorum.
Dur. Dur. Ne? Ah.
Yaptın mı?
Anne ben buradayım.
Geç bir daha yap.
Tamamdır. Abi beni annem çağırıyor.
Tamam git.
Ah. En büyük cehennemden çıkıldı. yirmi beş yirmi katta her bir numara en büyük cehennemden çıkıldığını yirmi beş yılında yüz bin kırma. Nereden geldi bu para?
Cehennemden çıkan ne Türk?
Cehennemden çıkan
Gırgın Türk mü? Gırgın Türk.
çılgın Türk. yirmi beş yılında kırma nereden geldi bu parayı hiç sorma. Anlamazsın kafanda yorma. Şimdi yer tanımazsın. Hangi savaş yatar hakan bile kırmızı. Kırk kırmızı geldi buraya. Hakkınız arkasına yedi kırmızı. Veya grupta karteli koruma eli vicdanda koyup söyle var mı?
Yavrum benim.
Ve kartel
Hadi bir de şey yap. İki elinin üstünde dur. Elinin üstünde dur.
ne?
Kafanın üstünde durma. Elinin üstünde dur.
Elimi
Elinin üstünde dur.
el üstü.
Aha.
Nasıl?
Elinin üstünde duracaksın. Ben duruyorum yani.
Nasıl ya?
Ama elinin üstünde duracaksın. Kafanın üstünde durma.
Ya ne, ne nasıldı ki abi?
Bak. Belki elinin üstünde duracaksın.
El üstü ne ya?
Lan elinin üstünde duracaksın.
Elinin üstünde.
Üstünde.
Yani kafanı yere durmadan elin üstünde duracaksın. Ha tamam anladım.
Kafanı yere koyma.
Niye?
İşte.
<laughs> Böyle değil mi? Böyle değil mi?
Heh.
Şöyle.
Evet.
Ha, tamam. Allah yapamıyorum.
Bir daha yap bakayım.
Dur. Dur. Allah abi ben yapamıyorum ya.
Bir daha.
Tamam. Bu sefer yapıyorum. Abi.
Ne oldu?
Kafam dedi.
Kafam mı dedi? <laughs> Hadi bir daha kafanın üstünde dur.
Ay ay. Tamam. Allah kafam acır. Kafam kafam. Her şey güzel abi.
Dur kafanın üstünde.
Tamam. Ya Allah bismillah bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah bismillah.
Hadi.
Oğlum ben çok güzel yaparım.
Yavrum benim elinde bıraktı. Aslanım benim, yeter mi bu kadar? Bir de kameranın önüne gel bakayım.
Tamam yeter. Geldim.
Kameraya bak. Adamım benim, adamım benim.